Evet. Ama kayarsam biraz.
Ben elini tutuyorum ya, kaymaz.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Evet, yarasaları görecek miyiz?
Bakacağız değil mi?
Nerede yarasalar?
Belki yoktur hiç.
Var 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 var.
Burası havuzlu salonmuş.
Hı hı.
Hop.
Ufak ufak sarkıtlar başladı görünmeye tavanlarda.
Evet.
Sarkıtları görebiliyoruz.
Sanki de yarasa var.
Mağaranın en güzel yerine geldik gibi.
Evet.
Gözlüğümü de aldım. Kafama su yağdı.
Hı, yani.
Yıkandım ben.
Hı.
Ben yolda yıkandım. Ben de dokunmak istiyorum.
Tamam gel aşağıda sen de şimdi burada boyu yetmez şurada.
Sıcaklığın arttığını hissediyor musun?
Derinlere indikçe evet.
Ben bir yok zaten onlar.
Aslında soğuk olması gerekirken
Anne.
Kızlar bir yol verin. Şöyle önden geçin. Sen de ver onu bana. Geç. Kenara. Geç geç geç.
İlk her şeyimi çıkardım. Maskemi çıkarmak istiyorum.
Çıkarabilirsin burada. Çıkar. Tak bileğine, tak bileğini. Ben takıyorum ya. Ver bebeğim. Tak. Ver bana, tak onu.
Ay.
Aferin kız sana.
derinlere doğru iniyoruz.
Sadece maskemi
Tamam.
Evet. Yarasaları bir an önce görmek istiyorum yarasaları.
Önüne dikkat et.
Havada mı yarasalar?
Tavan çok enteresan.
Oraya oraya.
Önüne bak, önüne bak.
Islandı kurudu.
Ya.
Oo, resme bak.
Abi işte ait olduğum yerdeyim şu anda.
Ama yarasaları
Mağaranın derinliklerine doğru inildikçe mutluluğum gözlerimden anlaşılıyor mu sevgili Önder?
göremiyorum.
Evet, kesinlikle anlaşılıyor. Bunu sizin de görmenizi isterdim ama ortam biraz karanlık.
<laughs> Ama birazdan konuşacağım inşallah. <laughs> Anlatacağım hepsini.
Önüne bak. Ben çarptım, sen çarptın.
Yarasalar yok mu?
Nereden dedim ona yarasalar da var diye.
Yarasaları gördüm.
Ben dedim ona yarasa gel, elimi bırakma gel.
Narin Hanım beni bekleyin Narin Hanım.
Nerede?
Narin, beğendin mi burayı?
Beğendim.
Çok güzel. Dur gel o yana git.
Burası Damla Taşlar salonuymuş.
Şimdi geçsinler işte geçelim.
Tamam aynen onlar da gelsin gel.
Peki arkadaşlar, biraz zorlu yollardan geldiniz ama geldiğinize değdi mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet, ben gerçekten çok beğendim. Hatta şöyle şuradan yukarı doğru.
Şimdi Önder'cim, ben aşağıdan mı yukarı doğru geleyim? Nasıl yapalım?
Yukarı doğru gitmek istiyorum ben. Canım istiyor.
Daha derine iniyor mu acaba?
Narin yukarı doğru çıkmak istiyor.
Ben bir aşağı bakıp geliyorum. Siz yukarı doğru ilerleyin. Evet. Burası daha kaygan. Çocuklar gelmesin. Onlar yukarı çıksın. Aşağı gelmesinler.
İşte seviye buradaymış hocam daha önceden. Şurada.
Sevgili arkadaşlar, Tokatlı arkadaşlarımız gerçekten birkaç defa bana söylemişlerdi. Geçen yolda geldiğimde Tokat'tan konum atmıştım. Hatta Ayşegül arkadaşımız da özellikle bana söylemişti. Tokat'a gittiysen mutlaka Ballıca mağaralarına uğraman gerekiyor diye. Bugün nasip oldu geldim. Harbiden de yani gerçekten yolu buralara düşenlerin mutlaka gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Ama bayağı bir uzun sürüyor gerçekten bu mağarayı gezmesi. Arkadaşlar biz devam edeceğiz. Burada en az 2 saatlik bir çekim sürer ama biz kısa kısa çekimlerimizi yapacağız. Gezip göreceğim ekibi bugün Ballıca.
Yarasalar nerede? Karton şeyler mi? Karton şeyler mi kartonlar? Orada ne yazıyor?
Evet sevgili Erdi Ustaoğlu.
Ya.
Yukarısı bir aşağıya bağlanmıyor. Burası belli bir yerde bitiyor, belli bir geri dönüyor.
Gerçekten harika. Yani mükemmel ötesi.
Erdi'cim, gezip göreceğim ekibine seni burada dahil ettim. Hep Ant Medya'da olmak olmaz. Sevgili Erdi bugün Trabzon'dan kalkıp geldi sağ olsun.
Aynen.
Saçmalama eğer güzel. Öyle olsa eğer.
Sarkıtlar efsane. Şöyle bakar mısın? Sağ üst taraf. Ve çok büyük bir mağara.
Yalnız şöyle yapalım, çocuklarla arkadaşlar geri dönsünler çünkü buranın sonu yok. Biz devam edelim.
Sağa doğru gidiyor, sola doğru gidiyor.
Çıkışta onlar yorulacaklar.
Aslında baktığımız zaman hani sarkıtlar güzel.
Her inişin bir çıkışı var gençler. Vallahi gerçekten şimdi arkadaşlarla birlikte geldik. 4 araç. Onlar da teşekkür ediyor. Diyorlar ki iyi ki bizi buraya getirdin. Şimdi ben gittiğim yerlerde, Karadeniz'e gittiğimde Karadeniz'de arkadaşlarımı Karadeniz'de gezdiriyorum. Doğu'ya gittiğimde Doğulu arkadaşlarımı Doğu'da gezdiriyorum. Çünkü adamlar bana diyor ki arkadaş bizim gezmeye zamanımız vaktimiz yok. Sen geldiğin için seninle birlikte bizler de kaçamak yapıyoruz diyorlar. Ballıca mağaraları gerçekten UNESCO listesine giren, dünyada gerçekten UNESCO'nun listesine giren Türkiye'deki en büyük mağaralardan biri. Sevgili Önder, Önder de şu anda çekim yapıyor ama Önder böyle olacağını bilseydik tam teşkilat gelirdik, doğru mu? Ama bu da buraya bir daha geleceğiz mutlaka.
Kesinlikle.
Bir mangal yapar mıyız burada?
Kesinlikle yaparız.
Ciddi misin?
Tam bizlik yer burası.
Ya şurada mesela masa var, sandalye var.
Yaşanılabilecek bir yer aslında.
Şurada küçük bir göl var.
Evet, yok burada çımarız, orada şey.
Arkadaşlar herkesi buraya bekliyoruz. Ballıca Mağarası'na mutlaka gelin. Mutlaka gelin.
Bu